Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization 2'de <laughs> neredeyse oyunların adını karıştırıyordum ya. Age of Civilization 2'de Mali senaryosundayız. Şimdi hız kesmeden fetihlere başlayalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hafif hafif alacağım. Hafif hafif. Diyeceğim ki Fas'a diyeceğim ki dayı bana bu kadarını ver. Veriyor mu? Vermiyor. Vay ipne. Niye vermiyorsun dayı? Delinin zoru ne la? Manyak. Neyse o çok önemli değil. Cezayir'e gidiyor şimdi. Şimdi bizim Afrika'daki en büyük düşmanımız Cezayir şu anda. Aslında düşman değil de tehdit. Çok büyük bir devlet, bizim başımıza bela olur. Evet, etmedi abi. Savaş açacağız. Şimdi mesela ben ne yapıyorum abi? Güneyde bir Afrika ülkesine saldırıyorum. Bana saldırsa Cezayir bitti, oyun bitti yani. Toprakları da büyük. Bize çok büyük sıkıntı yapar. Benim başka bir yerde ordum var mıydı? Şöyle bir bakalım da. Çağıralım. Neyse şurada da yeni bir ordu kuralım da ne olur ne olmaz. Acaba bizim müttefikleri çağırsak mı ya? Türkiye, canım. Ama şimdi Türkiye toprak ister. Ben de müttefikimle savaşamam. Adamla mecbur müttefikliği bozacağız kardeşim. Saldır hocam, saldır saldır. Kahrol düşman. Da bu devletlere neyin cesaret verdiğini bulmak lazım. Yani Fas ya. Ben Fas'ın şu anda 6-7 kat büyüklüğündeyim. Lan yanlışlıkla turu geçtik. Geçsin, sıkıntı yok. Ben Fas'ın 6-7 kat büyüklüğündeyim. Adam bize artistik yapıyor kardeşim, nasıl iş bu? Şeylerimi yamadınız. Oğlum Müslüman adama yakışır mı la? Ayıp ayıp. Hiç yakıştıramadım, hiç yakıştıramadım. <clears throat> Bir de oyunda şöyle bir şey var. Şeyleri yağmaladınız ya. O şehri sonra aldınız. Başınıza çok büyük bela geliyor. Mutsuzluk var, isyan riski var. Çok sıkıntılı bir durum.
Cezayir biraz kolay oldu gibi ya. Geç olsun yani, sıkıntı yok. Hocam sen Remada'yı savunmaya git de. <clears throat> Bir yandan da şuraya geçelim de. Sen diğer orduyu da şuraya koy. <clears throat> Kusura bakmayın, boğazım ağrıyor. Şeyi savunmak lazım. Ya savunmak dediğim Fas'a savaş ilan edeceğim. Tabii onun için bir ordu şeyine de bakmak lazım. Ne olur ne olmaz. Hocam şuradan bir ilerlet. Ne kadar askerim kalıyor? Siz Nara'da vuruşun. Kaç kişi? 6-7 bin kişi anca çıkar da. Onları da Fas sınırına göndereceğim. Ha siktir. Siktir. Kapat kapat kapat. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok kolay bir formülümüz var. Diyoruz ki fil dişi sahiline. Aman. Kabul etmeyebilir ama diyoruz ki dayım, canım, balım, çiçeğim, Gana'yı diyor saldır. Ustam sen şuraya askerleri getir de. Fil dişi sahili Gana'yı oyalayacak. Aslında böyle şey bekliyordum da Gana'dan beklemiyordum. Biraz daha büyük çaplı bir devletten bekliyordum da. Yapacak bir şey yok. Kardeşim 50 bin kişilik ordumun 50 bini de burada ne öreyim? <clears throat> Fil dişi sahili kabul etti. O da bizi sevdiğinden de işine geliyor. Yoksa oyunda karşı ülkenin kabul etmeme gibi bir şeyi de var ama ne yapıyor? İşine geliyor. <clears throat> Bakalım bakalım Cezayir'i bitireceğiz hocam. Önce şeyi topladık. Hem Mali'nin coğrafi konumundan dolayı Kuzey Afrika'yı hem de Müslüman devletleri topladık. Özellikle ekseriyeti devletlerin bunların Müslüman, İslam devletleri. Evet. Daha güneye inmeyecek. Nijerya var, Mısır var. Onlar hallederiz ya. Onlar çok mühim değil.
<clears throat> Var ya bu Gana benim bütün planlarımı mahvetti ya. Kardeşim sosyopat mısın? Manyak mısın? Salaklarla uğraşıyor var ya. Dayı sen de şuraya git. Oğlum ne güzel sizi içeride yaşattık. Bir de vasallık verirdik. Mis gibi yaşayın ha. Ne öreceksiniz? Nijerya. Canım, balım, çiçeğim. <laughs> Dayı sen de bir Gana'ya savaş ilan etsen. Lütfen. Allah rızası için <laughs> bizi kurtarın oğlum. Full alabiliyoruz mu hocam? Full da aldık biz. Sakın bana Gana'ya güvendiğini söyleme Cezayir'in. Kabul etti mi? Of maşallah maşallah. Orada ordumu oraya getirmekle uğraşmayacağım. Yani bana kızıyor olabilirsiniz ama bana ne kardeşim ya, Allah Allah. Orduyu getir geri götür. Afrika fethi bildiğin kalır la. Seri biter oğlum. Boşu boşuna da asker basacağız. İşte hayat. <clears throat> Gana'nın toprakları da fil dişi sahil kaptı. Neyse sağlık olsun. İyi, Fas reis, biliyorsun benim şeylerim hala aynı, taleplerim. Hadi lan sen biz İslam devletisin oğlum. Şuraya bir gel lan, şuraya bir gel al oğlum. Boş işlerin adamsın reis. Boş işlerin adamsın. Neyse onu halledeceğiz sonra. Oo bakın Nijerya bana toprakları iade etti. Adam abisinin kim olduğunu biliyor abi. Hocam şu şimdi fil dişi sahil bize savaş ilan edebilir. Adamlara çünkü ultimatom yollayacağız. Herif Gana'yı yuttu lan. Afiyet olsun dayı. Hiç kimse hiç kimseden bir toprak almayacak. Neyse ayarlarım ben bunu da. Şimdi biraz daha önemli diplomatik sorunlarım var.
Ulan küçük devletler bizden korkmuyor. Öyle bir sıkıntımız var. Ondan dolayı küçük küçük yutuyoruz bunları. Ulan koskocaman ne duruma geldi ya. Fas canım. Kaç dakika? 9 dakika. Oo. Hocam ondan savaşmadan önce son bir defa. Sadece kabul eder misin diye meraktan yani. Kabul etmiyor lan. Oğlum millet gittikçe güçleniyor. Reis selamun aleyküm. Dayı direkt direkt dal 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 dal. Hastalar ya. Dayı geri çekil dayı. Nereye geleceksin ya oradan? Allah la ilahe illallah. Orduları şurada bir topla. Kaç dakika? Turu bir geçelim. Ondan sonra turu geçelim. Ondan sonra bölümü sonlandırırız. Arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar. Gördüğünüz üzere Cezayir'i aldık. Bir hain pusuyla karşılaştık. Neredeyse ülkenin postunu çizdiriyorduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.